Çantacı Necmi abinin bir sözü var. Çok hoşuma gidiyor. Diyor ki sendeki aklın aynısından diyor eşekte de olsaydı diyor. Kim kime binerdi? Hadi bin bakalım. Öyle ya, bir arkadaşına biniyorsun da bazen çocukken oyun oynardık. Biri birinin sırtına biniyor. Biraz gitti mi diyor ki hadi in şimdi sıra bende diyor. Niye? Aynı akıldan onda da var. Biraz sonra diyor ki hadi sıra bende. Ama hiçbir eşek hiçbir zaman hadi in sıra bende demiyor ya. Cenab-ı Hak o dev gibi hayvanı, o ineği bize musahhar etmeseydi sütünü bize verir miydi ya? Necmi abi diyor sütü diyor inekten değil de diyor kediden sağar olsaydık diyor. Mahallede bir tane kediden süt alacağız. Bütün mahalle toplansa kediden bir gram süt alamazdık ya. Kıyameti koparırdı ya. Hadi al bakalım. Ama dev gibi hayvan geliyor değil mi? Kilolarca süt veriyor ya. Geç kalırsan da bağırıyor nerede kaldın diye. Eğer ona da Cenab-ı Hak sendeki kadar akıl verseydi mümkün müydü ya senin onu zapt etmen? Şimdi 10 yaşında bir çocuk eline bir sopa alıyor. Önüne koca bir sürüyü katıyor götürüyor ya.